Merhabalar efendim. Firavun tam 400 sene yaşamış. Bir kere başı ağrımamış. Ateşi olmamış. Bir kere başı ağrısaydı herkesin kendisine tapınmasını istemesi hatırına bile gelmezdi. Kimya-i Saadet'te buyuruluyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruh buyuruyorlar ki, dostlara dünya sıkıntılarının ve belaların gelmesi bunların günahlarının affolması için kefarettir. Yalvararak, ağlayarak, sığınarak, kırık kalb ile Allahu Teala'dan af ve afiyet dilemelidir. Duanın kabul olunduğu anlaşılıncaya ve fitneler kalmayıncaya kadar böyle dua etmelidir. Dostlarınız ve iyiliğinizi isteyen sevenleriniz de sizin için dua etmekte iseler de dertlinin kendisinin yalvarması daha yerinde olur. İlaç almak, perhiz yapmak hastaya lazımdır. Başkalarının yapacağı olsa olsa ancak ona yardımcı olmaktır. Sözün doğrusu şudur ki sevgiliden yani Allahu Teala'dan gelen her şeyi gülerek, sevinerek karşılamak lazımdır. Ondan gelenlerin hepsi tatlı gelmelidir. Sevgilinin sert davranması, aşağılaması, ikram, ihsan ve yükseltmek gibi olmalıdır. Hatta kendi nefsinin böyle isteklerinden daha tatlı olmalıdır. Seven böyle olmazsa sevgisi tam olmaz. Hatta seviyorum demesi yalancılık olur. Ashab-ı kiramın büyüklerinden Selman-ı Farisi radıyallahu teala anh hazretleri kendisine hakaret edip kötü sözler söyleyen birine şu cevabı verdi. Eğer ahirette günahlarım ağır, sevaplarım hafif gelirse senin söylediğinden daha berbatım, daha kötüyüm. Yok günahlarım hafif, sevaplarım ağır gelirse senin sözlerinin bana hiçbir zararı olmaz buyurdu. Hoşça kalınız efendim.